Bak ne diyor? Kocamın makine nasıl çalışır diyor. Ne yapsın kadıncağız? Kadın ilgisini yitirebilir. Kadın bu soruyu soruyor. Diyor ki kocamın makine nasıl çalışır? 5 yıllık evliyim. Kocam çok isteksiz ve erken boşalıyor. Zevk alamıyormuş. Acaba eşimin makinasını nasıl çalıştırabilirim? FORMEN kullan, FORMEN. Bazen erkekler kabadayı olur. Yani kullanmak istemez. Sen telefona sarıl. Kocanın içtiği çaya veya çorbaya formeni aç, dök. Merak etme. Hele bir de harnupta koyarsan abav abav. O erkek var ya, bırak makinayı, makinalı tüfek gibi olur arka arkaya. Kaç posta istiyorsan o kadar atar. Kaç defa istiyorsan o kadar dalar. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Erkek böyle yakışıklı olursa, güçlü, kuvvetli olursa, her zaman en yüksek hedefler peşinde koşarsa, erkek formundaysa, erkek zirvedeyse, kadın da ne olur? Kadın da at sahibine göre kişner. Kadın da erkeğine göre mutlu olur. Öbür türlü her erkek Lionel Messi gibi olabilir mi kardeşim? Adam ayağına top geldi mi? Adam dans ediyor ya. Topla sevişiyor adam ya. Adam topla buluşuyor, birleşiyor ya. Nasıl bütünleşiyor, kenetleniyor böyle ayağına o top değdi mi?